Selamünaleyküm dostlar. Bu da yine 4 çıtalık bir arımız. Çok koyu besleme yapmıştık. Hatta fondona yakın. Hemen hemen arılar bitirmiş. Evet. Arılarımız yine yavru sökmeye başlamış. Yaklaştır bak oğlum. Çıkıyor yine. Gözüküyor mu bak? Kaç kaç kaç. Şu anda yavru sökmeye başlamış arılarımız. Polen geliyor. Dışarıdan ne kadar polen de gelse yeterli değil şu anda. Çünkü peteklerde fazla bir polenimiz yok. Anar da burada. Bu çıta biraz sıkıntılı çıtlatmışız. Maşallah. Şu anda arılarımızın durumu gayet iyi. Yavru sökümü olduğu için bal tüketimi bayağı artmış. Ondan dolayı arılarımızı fondonla beslersek iyi olur. Tabi mevsime göre. Ben kendi bölgem için söylüyorum. Biz daha teşvik beslemelerine bizim burada başlamadık çünkü erken. Eğer sizin mevsiminiz, ikliminiz uygunsa teşvik beslemesi yapabilirsiniz. Herkese bereketli sezonlar. Allah'a emanet olun.